Yeniden merhaba arkadaşlar. Büyük Akademi'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün onuncu sınıf matematik dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. İsterseniz başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar A ve B şıkkından olmak üzere bakın. İki tane şıktan oluşuyor. Öncelikle isterseniz hemen A şıkkıyla başlayalım. A şıkkında n artı bir faktöriyel bölü n faktöriyel eşittir on ise n değerini bulunuz denmiş. Arkadaşlar faktöriyelin anlamını hemen bir hatırlayalım. Faktöriyel bir sayının arkadaşlar birden başlayarak sayının kendisine kadar olan sayıların çarpımıdır faktöriyel. Evet, baktığımızda burada aşağıda bakın n faktöriyel, yukarıda n artı bir faktöriyel var. Burada yapmamız gereken tabii ki büyük olan faktöriyeli küçük olana benzetmektir. Aksi takdirde sadeleşme olmayacaktır. O zaman n artı bir faktöriyelin yerine n artı bir çarpı, biliyoruz ki bu bire kadar azalarak gitmektedir. Bir eksiği arkadaşlar n artı birin bir eksiği nedir? N'dir. Dolayısıyla aşağıdakiyle bakın aynı olacağı için ne yapabiliriz bunları? N faktöriyel olarak bu ifadeyi burada bırakabiliriz. Hemen aşağıya geçiyorum. Aşağıda arkadaşlar n faktöriyel var. Evet, şimdi eşittir on yazıyorum. Baktığımızda arkadaşlar n faktöriyeller burada sadeleşmektedir ve birbirini götürmektedir. Geriye sadece n artı bir kalıyor. O halde n artı bir on ise arkadaşlar buradan biri karşıya gönderdiğimizde eksi olarak gidecektir. N eşittir on eksi birden n eşittir dokuz olarak bulunacaktır. Böylece A şıkkını bulmuş olduk. Hemen B şıkkına bakalım. B şıkkında beş matematik, üç fizik, dört kimya kitabının düz bir rafa aynı branşın kitapları yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebileceğini bulunuz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar aynı branştan olan kitaplar yan yana olacaksa burada biz aynı branştan olanları bir kitapmış gibi düşünebiliriz. Yani beş tane matematik kitabını bir kitap gibi, üç tane fizik kitabını bir tane kitap gibi, dört tane kimya kitabını da bir tane kitap olarak düşündüğümüzde toplamda üç tane kitap varmış gibi düşünebiliriz ve bunlar da tabii ki üç faktöriyel şeklinde sıralanırlar. Ancak kitaplara baktığımızda beş matematik kitabı kendi arasında da beş faktöriyel şeklinde sıralanacaktır. Çarpı üç tane fizik kitabı kendi arasında üç faktöriyel şeklinde sıralanacaktır. Çarpı dört tane kimya kitabı da kendi arasında dört faktöriyel şeklinde sıralanacaktır. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar üç faktöriyel çarpı beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel olarak bulunur. İsterseniz ikinci sorumuzla Hemen devam edelim. Arkadaşlar ikinci sorumuzda, evet bakalım ikinci sorumuzda gördüğünüz gibi bir arkadaşlar kombinasyonlar verilmiş bize. Kombinasyonların toplam ve farkları soruluyor. Hemen bakalım, şimdi bunları tek tek eşitlerini yazalım isterseniz. Bakın kombinasyon özelliklerinden kaynaklanan mesela dördün sıfırlı kombinasyonu. Arkadaşlar dördün herhangi bir sayının sıfırlı kombinasyonu her zaman için birdir. Hemen diğerine bakalım. beşin birli kombinasyonu arkadaşlar. Her sayının birli olan kombinasyonu her zaman için kendisidir. Hemen devam edelim. yedinin beşli kombinasyonu arkadaşlar. yedinin beşli kombinasyonu aslında yedinin ikili kombinasyonuyla birbirine eşitti. Bakın arkadaşlar burada beş ve ikinin toplamı yediyi verdiği için bu yine kombinasyon özelliklerinden bir tanesiydi. Yani yedinin beşli kombinasyonu yerine yedinin ikilisini yazabiliriz. Neden? Çünkü hesaplaması daha kolay olduğu için. Hemen hesaplayalım. yedinin ikili kombinasyonu arkadaşlar aşağıda iki olduğu için yediyi iki defa azaltarak çarpacağız. Bölü aşağıdaysa aşağıdaki sayıyı her zaman için bire kadar açıp çarpacağız. Evet, bunun sonucu arkadaşlar iki ile altı sadeleşir. üç kere yedi yirmi bir. Yani yedinin beşli kombinasyonunu yirmi bir olarak elde ettik. Şimdi devam edelim. Son olarak sekizin yedili kombinasyonu arkadaşlar. Yine bunun yerine az önceki örnekte olduğu gibi arkadaşlar sekizin birli kombinasyonunu alabiliriz. Ki o da zaten az önceki özellikle gördüğümüz gibi arkadaşlar her zaman için sayının kendisidir. Dolayısıyla şu an hepsini bulmuş olduk. İsterseniz bir yan yana yazalım. Bizden istediklerini yan yana yazıyorum. dördün sıfırlısını arkadaşlar bir bulduk. Artı beşin birlisini beş bulduk. Devam ediyorum. Artı yedinin beşlisini arkadaşlar yirmi bir bulduk. Ve eksi sekizin yedilisi de arkadaşlar sekiz olarak bulduk. O zaman buradaki toplama çıkarma işlemlerini yaparsak hemen bakalım. bir ile beş toplarsak altı, altı ile yirmi biri toplarsak yirmi yedi. Dolayısıyla yirmi yedi eksi sekizin sonucu da nedir? on dokuz olarak bulunacaktır. Hemen devam edelim üçüncü sorumuzda. Üçüncü sorumuz arkadaşlar bir binom sorusu. Binom açılımı sorusu arkadaşlar. Hemen bakalım x artı iki y üzeri sekiz ifadesinin A terim sayısını bulunuz. B katsayılar toplamını bulunuz. C baştan üçüncü teriminin katsayısını bulunuz diyor. İsterseniz A şıkkıyla başlayalım çözüm olarak. Arkadaşlar A şıkkında terim sayısını diyor. Evet, hemen binom açılımının özelliklerini hatırlayalım. Arkadaşlar binom açılımının özelliklerinde baktığımızda hangi kuvvet soruluyorsa burada bakın sekizinci kuvvet var. Her zaman için onun bir fazlası kadar terim olacaktı. Yani sekiz artı birden dokuz tane terim olacaktır bu açılımda. Hemen devam edelim. B şıkkında arkadaşlar Katsayılar toplamını bulunuz diyor. Arkadaşlar bir binom açılımında katsayılar toplamını bize soruyorsa bunun kısa bir yolu vardı. Bilinmeyenlerin yerine bir yazıyorduk. Yani burada biz x'in yerine de bir yazacağız. Y'nin yerine de bir yazacağız. Hemen yazalım. O zaman burada yerine koyarsak bir artı iki çarpı birin sekizinci kuvveti yapar. O da üçün sekizinci kuvveti olarak bulunur. Yani katsayılar toplamı üçün sekizinci kuvvetidir. Hemen isterseniz C şıkkına gelelim. Bakın C şıkkında baştan üçüncü terimin katsayısını bulunuz diyor. Arkadaşlar burada yine binom açılımının özelliklerini hatırlarsak baştan bakın şöyle bir kuralımız vardı. Baştan R artı birinci terimi bulmak istersek şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Baştan R artı birinci terimi bulmak istiyorsak her zaman için n'in R'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r ifadesini kullanıyorduk arkadaşlar. Baştan r artı birinci terim buna eşitti. O zaman burada bizden istenenlere göre ve verilenlere göre arkadaşlar yerleştirelim. Burada n olarak alacağımız rakam gördüğünüz gibi sekizdir. N yerine sekiz yazmalıyız. O zaman R artı birinci terimi arıyorsak ve biz üçüncü terimi arıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü terimi arıyorsak R'nin burada iki olması gerekir. Madem ben üçüncü terimi arıyorum, o halde arkadaşlar burada R'nin iki olması gerekir. Yani R yerine de iki yazarsak aradığımız sonuca ulaşırız. Hemen yerlerine yazalım. O zaman sekizin arkadaşlar ikili kombinasyonu çarpı x üzeri sekiz eksi iki çarpı y üzeri iki. Arkadaşlar burada sekizin ikili kombinasyonunu bulmamız gerekiyor. Hemen bulalım. sekizin ikili kombinasyonu sekizi iki defa azaltıyoruz. Aşağıyı ise ikiden bire kadar çarpıyoruz. Çarpı x üzeri altı çarpı y kare. Bakın bize üçüncü terimin kat sayısını istiyordu. Kat sayısını. Bakıyoruz kat sayısı arkadaşlar. Üçüncü terimimiz bu olduğuna göre kat sayısı burasıdır. Buna baktığımızda da iki ile sekizi sadeleştirdiğimizde arkadaşlar yirmi sekiz çarpı x üzeri altı çarpı y kare terimini buluyoruz. O halde üçü, baştan üçüncü terimimiz bu terimdir. Ancak kat sayısını sorduğu için cevabımız yirmi sekiz olarak bulunur. Şimdi hemen arkadaşlar devam edelim. Dördüncü sorumuza devam edelim. Dördüncü sorumuz bir torbada dört siyah, yedi beyaz top vardır. Torbaya geri atılmamak şartıyla torbadan rastgele çekilen iki topun ikisinin de beyaz olma olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar şimdi torbadan önce bir tane çekmemiz gerekiyor. Toplamda kaç tane baktığımızda arkadaşlar dört artı yedi on bir tane top olduğunu görüyoruz. Bakın torbada toplam on bir tane top var. Peki bizden istenen beyaz çekmemiz. Yalnız ikisinin de beyaz olmasını istiyoruz. Şöyle yapalım. Önce bir tane çekelim. Bakın ilk topu çektiğimizde beyaz gelme olasılığına bakalım. Torbada toplam yedi tane beyaz top var ve, top, e, ve toplamda da on bir tane top var. O halde beyaz gelme olasılığı arkadaşlar ilk çektiğimizde yedi bölü on bir'dir. Yani on birde yedi ihtimaldir. Peki daha sonra arkadaşlar çarpı, çünkü bundan sonra tekrar işlemimiz devam ediyor. Bakın birinciyi çektik. Şimdi bakın geri atılmamak şartıyla dediği için top, toplam artık on tane ne olacaktır? Top olacaktır. Çünkü bir tanesini çektik. Torbada on tane kaldı ve arkadaşlar artık altı tane beyaz kaldı. Çünkü beyazların bir tanesini çekmiş olduk. Dolayısıyla artık beyaz gelme olasılığı ikincide altı bölü ondur. Ve bunları çarptığımızda arkadaşlar burada altı ile onu sadeleştirebiliriz. altıyı ikiye böldüğümüzde üç, beşi ikiye böldüğüm, şey onu ikiye böldüğümüzde beş olacaktır. Şu anda çarptığımızda da cevap yirmi bir bölü elli beş olarak bulunacaktır. Cevabımız yirmi bir bölü elli beş. Evet, hemen devam edelim arkadaşlar. yedinci, şey, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Arkadaşlar beşinci sorumuzda bize bir fonksiyon verilmiş. X küp artı b eksi iki x kare artı a artı üç şeklinde. Fonksiyonu tek fonksiyon ise arkadaşlar tek, tek fonksiyon ise a artı b nedir? Arkadaşlar fonksiyonumuz biliyorsunuz ki tek ve çift olmak üzere iki tür yine fonksiyonumuz vardır. Burada tek fonksiyon olması bize şunu düşündürecektir arkadaşlar. Tek fonksiyonlarda derecesi çift olan terimlerin arkadaşlar katsayıları sıfır olacaktır. Bakın burada x kare gördüğünüz gibi derecesi iki olan yani çift olan bir terimdir. Ve bunun katsayısı arkadaşlar kesinlikle sıfır olmalıdır. Devam ediyoruz. Bakın a artı üç burada gördüğünüz gibi sabit terimdir. Yani aslında x'in bakın derecesi aslında burada nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla bu da aslında derecesi çift olan bir terimdir. Dolayısıyla bunun da katsayısı sıfır olmak zorundadır. O halde b eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar b buradan iki olarak bulunacaktır. Daha sonra a artı üçü de sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar a da buradan eksi üç olarak bulunacaktır. İkisinin toplamını istiyordu bizden. O halde a artı b nedir? iki eksi üçten cevabımız eksi bir olarak bulunacaktır. Hemen altıncı sorumuzla devam edelim.
Arkadaşlar fx eşittir iki x eksi bir fonksiyonunun A, y eşittir fx artı iki dönüşümünün grafiğini, B, y eşittir fx artı bir dönüşümünün grafiğini çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar A şıkkıyla başlayalım. Öncelikle bizden bize fx verilmiş bakın ve fx artı iki deniyor. Arkadaşlar fx artı iki o halde fx'e iki eklememiz gerektiği anlamına gelmez mi? Yani iki x eksi bire iki eklememiz gerekir. Dolayısıyla y buradan iki x artı bir olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar bunun grafiğini çizmemizi istiyor. Bakın grafik çizimi yapacaksak eğer öncelikle x'e sıfır değerini vererek bakın bu fonksiyonda y değerini bulacağız. Bu y değeri aslında grafiğin arkadaşlar y eksenini kestiği nokta olacaktır. Daha sonra da y'ye sıfır vereceğiz ve grafiğin x eksenini kestiği noktayı bulacağız. O halde önce x eşittir sıfır veriyoruz. Bakın sıfır verirsek y eşittir iki çarpı sıfır artı birden y eşittir bir olarak bulunacaktır. Demek ki sıfır ile sıfıra bir noktasından grafik geçecektir. Şimdi tam diğerini yapalım. Y eşittir sıfır için arkadaşlar y yerine sıfır yazacağım. sıfır eşittir iki x artı bir. Buradan biri karşıya gönderdiğimizde eksi bir eşittir iki x. Buradan arkadaşlar her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x eşittir eksi bir bölü iki olacaktır. Demek ki arkadaşlar grafik eksi bir bölü iki virgül sıfır noktasından da geçecektir. Evet, baktığımızda arkadaşlar grafiğimiz e, sıfıra bir ve bir eksi bir bölü ikiye sıfır noktalarından geçmek zorunda. Hemen o zaman grafiğimizi çizelim. Burası x ekseni, burası y ekseni ise bakın x eşittir sıfır için y birden geçiyordu. Y ekseninde biri işaretleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar diğerinde ise y eşittir sıfır için x eksi bir bölü ikiden geçiyordu. Bunu da işaretleyeceğiz. Ve arkadaşlar bu iki noktadan grafiğimizi ne yapacağız? Geçireceğiz. İşte bu aradığımız, bu bulduğumuz şey y eşittir iki x artı bir fonksiyonunun grafiği olacaktır. İsterseniz hemen B şıkkına bakalım. B şıkkındaysa arkadaşlar gördüğünüz gibi y eşittir fx artı bir dönüşümünün grafiğini istiyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu arada fx artı biri bulmamız gerekiyor. Bakın fx fonksiyonu bize iki x eksi bir olarak verilmişti. Şimdi biz buradan fx artı biri bulmamız gerekiyor. Tekrar onu da yazalım. Fx eşittir iki x eksi birdi fonksiyonumuz. Şimdi ben buradan öncelikle fx artı biri bulmam gerekiyor arkadaşlar. Fx artı bir fonksiyonunu bulmak istiyorsam arkadaşlar ne yapmalıyım? Fonksiyonda x gördüğümüz yere hemen x artı bir yazmalıyız. Dolayısıyla iki çarpı x gördüğüm yere bakın x artı bir yazıyorum. Eksi bir.
Bunu düzenlediğim zaman arkadaşlar önce ikiyi dağıtmam gerekecek. O halde iki x artı iki eksi bir yapacak. Daha sonra iki x artı bir yapacak. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar bu fonksiyonu da bakın ikiye eşittir iki x artı bir olarak bulduk. Fark ettiniz mi? Az önce A şıkkında bulduğumuz fonksiyonla aynı çıktı arkadaşlar. Yani yine iki x artı bir bakın. Bu da iki x artı bir olarak bulundu. Bunun grafiği arkadaşlar o zaman birebir az önce çizdiğimiz grafiğin aynısı olacaktır. Aynı şekilde yani x'e sıfır vererek y'yi bulacağız. Daha sonra y'ye sıfır vererek x'i bulacağız arkadaşlar. Daha sonra da bunları yerleştireceğiz ve grafiğimizi çizeceğiz. Yani birebir aynısı olduğu için isterseniz tekrardan hemen çizelim. Bakın az önce yapmıştık. X'e sıfır verdiğimizde y'yi bir olarak bulmuştuk arkadaşlar. Daha sonra y'ye sıfır verdiğimizde eksi bir bölü iki olarak bulmuştuk. Ve ikisinden ne yapacağız? Grafiğimizi geçireceğiz. Dolayısıyla bu şekilde bakın altıncı sorumuzu da yanıtlamış olduk. Hemen yedinci ve arkadaşlar son sorumuza bakalım. Yedinci sorumuz arkadaşlar bir bileşke fonksiyon sorusu. Hemen bakalım fx eşittir beş x eksi yedi, gx eşittir üç x artı üç x artı bir bölü beş ise fok, bakın f bileşke g, fok eksi iki değerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bir hemen hatırlayalım. Fok ifadesi, fok eksi iki arkadaşlar bizim için şu anlama gelir. F fonksiyonun içerisine g eksi iki fonksiyonunu yazmak demektir. Öyle değil mi? Evet, tekrar hemen bir hatırlayalım. F bileşke g arkadaşlar f fonksiyonun içerisine x gördüğümüz yere g fonksiyonunu yazmak demekti. Dolayısıyla aslında aradığımız şey budur. O halde ilk önce g eksi ikiyi bulursak, daha sonra da f fonksiyonunu da içerisine yazarsak sonucu bulmuş oluruz. O halde önce g eksi ikiyi buluyoruz arkadaşlar. G eksi ikiyi bulalım. G eksi ikiyi bulmak için hemen gx fonksiyonuna dönüyoruz. Bakın gx fonksiyonu bize şöyle demişti. Bakın kuralı burada. Bakın içerisine x yazdığınızda sonuç ne oluyormuş? üç x artı bir bölü beş. O halde ben içeriye eksi iki yazdıysam arkadaşlar x gördüğüm her yere eksi iki yazmalıyım. Yani üç çarpı eksi iki artı bir bölü beş. O da arkadaşlar ne çıkar? Eksi altı artı bir bölü beş. Yani eksi beş bölü beş. O da eksi bir olarak bulunur. Şu anda ben g eksi ikiyi arkadaşlar eksi bir olarak buldum. O halde bu değeri eksi bir olarak bulduysam hemen tekrar yukarıya dönüyorum ve f'in içerisine artık eksi bir yazıyorum. Dolayısıyla F eksi biri bulduğum anda soruyu çözmüş olacağım. O halde hemen f fonksiyonuna dönüyorum. F fonksiyonu nasılmış bakalım kuralı. Fx eşittir beş x eksi yedi. Yani x olarak giren bir değer. Bakın beş ile çarpılıp yedi çıkartılması gerekiyormuş. O halde f eksi biri buluyorum. Hemen x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Yani beş çarpı eksi bir eksi yedi. Burası arkadaşlar eksi beş eksi yediden cevabımız eksi on iki olarak ne yapılacaktır? Bulunacaktır arkadaşlar. Evet, böylece arkadaşlar bu yazılımızın da sonuna geldik. Evet, bugün onuncu sınıf matematik birinci dönem birinci yazılıyı cevapladık arkadaşlar. Bakın bundan sonrası videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı, isteklerinizi bize belirtin ve yazılarınızdan bundan sonra çok daha başarılı olun arkadaşlar. Hepinize çok başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.